Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömür ve bugün sizlerle beraber Asphalt Nitro'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün bir challenge yapacağım. Challenge'ımda iki tane yarış yapacağım. Her yarışta ne kadar enkaz yaparsam Rocco striplerden yiyeceğim. Dilimize acı koyduğumuz şekerlerden yiyeceğim arkadaşlar. Evet, şunları bir beş dakika halledelim. Sonra bitiririz. Dur. Bunlar varmış. Kampanya varmış. Anladık. Bunları geç. Hı, başarılar. Aldım. Şurada da bir tane varmış. Alalım. Tamam, başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki tane yarış yapacağım. Başlayalım. Şimdi şekerimizi de hazırlayalım. Arkadaşlar o kadar acı veriyor ki inanamazsınız. Dilim bitiyor bitiyor. Şimdi şu ücretsiz alsam mı? Aldım. Tamamdır. Şu ara sahneye de geçse çok güzel olur. Evet arkadaşlar, yarışımıza başlıyoruz. Ve bitirince de adamın aklını alacağız. Köt. Göt. Oo, bu. Anam. Anam bir enkaz. Hayır olamaz. Hayır. Olamaz. Bir şeker ağzıma atıyorum. Hemen atayım. Dur. Çıkartamadım ha. Haydi bismillah. Ah. İnanamıyorum. Oh. Çok ağrıdı. Oh. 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 Pişman oldum yediğime. Oh. Oh. Oh.
Hop, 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 hop. Allah'ım. Şu an size nasıl anlatsam ki ağzım bitti bitti bitti. Şu an sanki midemde bir acı biber koymuşlar ya. O kadar da abartmayayım da yani bana göre öyle. Oh. Hop. Hadi yapmayın kas, tamamdır. Bas gaza. Bas bas bas. Oh. Oh. Hiç bilmeden yaptım ha. Polis kardeş bana bir şey deme. Hiç bilmeden yaptım. Oh, birazcık da F P S'ten oynayalım. Evet. Coştur. F P S sanki biraz daha iyi gibi, kolay gibi. Koştur. Bundan sonra da yeni araba almayacağım ama araba motorlarını değiştireceğim. Yani motorlarını falan güçlendireceğim. Abi yetti ya, yeniliyorum. E birinci anam anam anam. Değil. Tamamdır tamamdır tamamdır. Acı biber yok. Koş. Ya üf. Tatlı çocuk sonuncu ol. Ya bir git ya. Of ya. Of of. Of of. Ama arabanın yavaşlığından da kaynaklı bu. Of dilim gitti, dilim dilim. Olan bana oyun olun oyun olan oyun olmadı, dilime oldu. <laughs> Anam. on sekiz yıldız on üç. Bir üçüncü olsam modifiye.
Bunu paket kutusu al. İyi de o zaman biz ne yapacağız? Modifiye yapmamız lazım bunları. Yeterince ne? Kart. Atla gitsin. Hmm. Evet. Bence böyle güzel oldu. Da modifiye lazım. Şundan almamız lazım en kısa sürede. Şu ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor. Başlayalım. Anam ne olur enkaz yapmayayım. Yu, yu, yu. Çaykur Rize. Lewandowski. Koş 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 koş. Hop. Coştur. Tamamdır. Bu F P S'te çok zor oynuyorum arkadaşlar. Şu an stresten hiçbir şey söyleyemiyorum. Woo! Tam kıl payı ama. Gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Yup. Of. Enkaz mı? Hayır. Olamaz. Bir tane daha. Haydi bismillah. Oh. Ay. Ah. Olamaz. Arkadaşlar oh. Of. Arkadaşlar oh. Önce kadar acı vermiyor ama yine de. Anam. Yes. Bence de trafik yalan. Oh. Anam. Tamamdır. F P S çok kolay arkadaşlar. F P S'de yani çok kolay demeyeyim de daha kolay normalden. Oh. Çok pis ağrıdı. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Oh. Ama bugünlük benden bu kadar. Zaten çok kötü oldum. Vallahi arkadaşlar. Çok kötü oldum. Mini Cooper'ımızla, arkada da Game of işaretimizle Asphalt'ın ikinci bölümünü çektikten ve bu challenge'ı bitirdikten sonra size hoşça kalın diyorum. Oyunsuz kalmayın.